Samsunspor Başkanı Yüksel Yıldırım, bu sezon Süper Lig'deki hedefleriyle ilgili yaptığı açıklamada şunları söyledi.
Samsunspor'un e, alt ligdeyken yapmış olduğu bazı e, hatalar oldu. Aslında o hata demeyelim ama kötü niyetli futbolcuların bize yaptırdığı bir hata. Çünkü Samsun'a gelen parasını tıkır tıkır alıyor. E, şehir güzel, kulüp güzel, taraftar güzel, her şey güzel ama oynamayınca oyuncular, e, hocalar da istemeyince mecburen bir mecburi ayrılıklar oluştu. Maalesef FIFA e, aynı işçi mahkemeleri gibi hep oyuncuların lehine karar veriyor. Kulüpler, e, birçok Türk kulübü de tabii bu sıkıntılarda olduğu için Türkiye'nin adı kötü FIFA'da. Biz de Samsunspor olarak buradan e, istemesek de nasibimizi olduk. Ama Samsunspor şu an FIFA'da dosyası olmayan, hiçbir borcu olmayan tek kulüp. E, biz takıma güveniyoruz. E, geçen sene ikinci yarı, yani e, yedinci sıralarda ikinci yarıyı bakarsak bitiren bir takım var. E, şimdi bunlar hep birlikte kamp yediler. E, bir takımdaşlık oluştu. Samsunspor'da bir aidiyet duygusu başladı. E, bunların meyvasını herhalde dördüncü, beşinci haftadan sonra e, göreceğiz. E, inanılmaz bir performans göstereceğini görüyorum. Biz e, en azından bir puan ya da üç puan olsun istiyoruz. E, Samsunspor e, inanıyorum e, bu seneyi e, yani orta sıralarda e, bitirecek. Hedefimiz e, sekiz ile on üçüncülük arası bir şey ama ilk on olursa çok çok daha iyi olur diye düşünüyorum.